Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'ün hilesi nasıl yüklenecek onu size göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle en önemlisinden bir tanesini söyleyeyim. Hilesini yüklemek istiyorsanız kesinlikle iPad, tablet veya iPhone telefon olmaması gerekiyor. Ve ikinci en önemli şey de arkadaşlar, Toca Life World'ü ücretli olsun, ücretsiz olsun, hileli olsun, hileli olmasın kesinlikle ve kesinlikle silmeniz gerekiyor. Yoksa dosya indirilmez. Hemen silip geliyorum, bekleyin. Toca Life World bu uygulamanın yüklenmesini kaldırmak istiyor musunuz? Tamam'a basıyorsunuz. Evet. Toca Life şu anda gitti. Şimdi e, buraya beş Play Ru yazacaksınız ve buna tıklayacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir e, şey çıkması gerekiyor. Bunu da en üstte çıkana tıklayın arkadaşlar. Ve burada hileli yüklemek istediğiniz oyuna tıklıyorsunuz. Biz Toca Life yükleyeceğiz. Evet. Daha sonra arkadaşlar böyle bir yeşil bir e, ok işareti var. İndirme tuşu. Ona basıyorsunuz ve tekrardan bu indirme olan yeşil tuşa basıyorsunuz. Reklam çıktı arkadaşlar. Bir dakika. Evet, şu anda doldu ve alttakine basıyorsunuz. Heh, dosya indiriliyor diye bildirim geldi arkadaşlar. Ayrıntılara basıyorsunuz. Ve burada yükleniyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şunu söyleyeyim ki tamamen güvenilir bir siteden bunu yapıyorum ki e, yani ben bayağıdır oynuyorum. Gayet güvenilir. Yani siz de yapabilirsiniz. Bu yüklensin, görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dosya indirildi diyor. Gördüğünüz gibi şuna basacaksınız arkadaşlar. Dosyaya basacaksınız. Ve e, şu anda uygulama hazırlanıyor. Bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Yükle tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye, nasıl basacağım? Bir dakika. Yükleye basıyorsunuz. <laughs> Evet, yükleniyor arkadaşlar şu anda. Bu bir yüklensin, gelelim o zaman. Arkadaşlar uygulamamız yüklendi. Şimdi aça basıyorsunuz. Ve tatam. Arkadaşlar gayet güvenilir bir siteden yaptık. Gerçekten bunu ben bir aydır falan kullanıyorum ve hiçbir sorun olmadı. Gayet de şey. Bu arada sakın basmayın arkadaşlar. Basınca size başka bir uygulama açıyor. Kendi kendine açılacak. Evet, açıldı gördüğünüz gibi. Evet, basıyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Çok heyecanlı. Basıyoruz. Bastık. Uy. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan anlayabilirsiniz hile yüklediğinizi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu şimdi bayağı uzun sürüyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Karakter tasarımcısı e, da dahil, evler de dahil, bunlar falan yani marketler falan da dahil. Hepsi bedava yüklendi arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.